Merhaba çocuklar, bugün beraber kütle ile ilgili problemleri çözeceğiz. Hadi hemen başlayalım. Evet, birinci sorudan başlıyoruz. Kütlesi 22 kilogram olan bir çuval şeker 200 gram poşetlere konularak bir poşeti 12 liradan satılıyor. Kaç lira gelir elde edilir? Şimdi benim burada öncelikle yapmam gereken şey kaç tane poşetimin olduğu. Şimdi 22 kilogram kaç gram yapıyor? Onu bir bulalım. 22 kilogram grama çevirmek için ne yapmam lazımdı? 3 tane sıfır koymam lazımdı. Hemen 3 tane sıfırı koyalım. 1000 ile çarpalım yani. 22.000 gram yaptı. Şimdi 22.000 gramı ben 200 gramlık poşetlere paylaştıracağım. 200 gramlık poşetlere gruplandırdığım zaman şöyle sıfırları atalım. 2'nin içine 2 bir defa 2 çıkardım. 2'yi aşağı indirdim. 2'nin içine 2 bir defa, 1 kere 2 2 çıkardım. 0'ı aşağı indirdim. 0'da 2 yok. Şuraya 0 koydum. Yani 110 tane poşet yapması gerekiyor bu çuvalı. Peki her poşetini 12 liradan sattığına göre 110 poşeti 12 liradan satarsa ne kadar gelir elde eder? Bunu bulacağız. 2 kere 0 0, 2 kere 1 2, 2 kere 1 2, 1 kere 0 0, 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. Topladığım zaman 0, 2, 3, 1. 1320 lira gelir elde eder deriz. İkinci soruya bakalım. Bir bina yapımı için 34 ton demire ihtiyaç vardır. Elinde 12 ton 700 kilogram demiri olan Levent Bey'in bina yapabilmesi için kaç ton kaç kilogram demir alması gerekir? Şimdi 34 ton demir kilograma çevirirsek 34.000 kilogram yapar. Peki elinde ne kadar varmış? 12 ton 700 kilogram. Bunun hepsini kilogram cinsinden yazarsak 12 ton dediğimiz 12.000, 700 de burada var. 12.700 kilogramdır. Şimdi ne yapacağız? İhtiyacı olan 34.000 kilogram ama elinde olan 12.700 kilogram. Bunları çıkarma işlemi yaptığım zaman 0, 0, 0'dan 7 çıkmaz, komşuya giderim. 10'dan 7 çıktı 3. Şurada artık 3 kaldı. 3'ten 2 çıktı 1. 3'ten 1 çıktı 2. 21.300 kilogram demire ihtiyacı var. Peki bunu ton ve kilogram cinsinden yazarsak 21 ton 300 kilogram ihtiyacı vardır diyebiliriz. Üçüncü soruya geçelim. Sevda pazardan 2 kilo elma, 1000 gram üzüm, 500 gram peynir almıştır. Eve dönüş yolunda markete uğrayıp 2000 gram biber alan Sevda'nın aldığı ürünlerin toplam kütlesini diyor.
Toplam kütlesini gram cinsinden de yapabiliriz. Şimdi 2 kilogram elma almış. Artı 1000 gram üzüm dediği aslında 1 kilogram üzüm almış. 500 gram peynir almış. Artı 2000 de biber almış. 2000 gram da biber almış. 2000 gram dediği aslında 2 kilogram da biber almış. Hemen kilogramları kendi arasına toplayalım. 2, 3, 2 daha 5 kilogram ve 500 gram toplam madde almış. Dördüncü soruya geçelim. İçinde 100 adet ıslak havlu bulunan bir ıslak havlu paketinin kütlesi 500 gramdır. Buna göre bir ıslak havlunun ağırlığı kaç miligramdır diyor. Şimdi 100 tanesi 500 gramsa ben bu 500 gramı 100'e böldüğüm zaman şöyle bölelim. Sıfırları atalım. Kolay yoldan 5'in içine 1 5. 5'ten çıkardım. 5 gram yani bir tanesinin ağırlığı 5 gram ama bana miligrama çevirmemi istiyor. Peki 1 gram 1000 miligram değil miydi? Şöyle yazalım. O zaman 5 gram da 5000 miligramdır diyebiliriz. Beşinci soruya geçelim. Servet Bey'in arabası 1 tondur. Bu arabaya 70 kilo olan Servet Bey ve 13 kilo olan köpeği binerse arabanın toplam kütlesi kaç kilogram olur? Şimdi 1000 ton dediğimiz kaç kilogram? 1000 kilogram. Peki bu 1000 kilograma 70 kilogram Servet Bey biniyormuş. 13 kilogram da köpeğe biniyormuş. Bunları toplayacağız. Toplam kütlesini soruyor bana. 3, 7, 1 daha 8, 0 aşağı inelim, 1 aşağı inelim. 1083 kilogram olur toplam kütle. 6. soruya geçiyorum. Günde 2 kez 100 miligramlık ilaçtan kullanan bir kişi bir ay sonunda bu ilaçtan kaç gram kullanmış olur? Şimdi bir günde 2 çarpı 100'den 200 miligram ilaç kullanıyor bu kişi. Çünkü iki kez kullanıyormuş. Bana bir aylık kullanımını soruyor. O zaman bir günde 200 ise 30 günde yani bir ayda 30'a neyi çarpacağım? 200'ü çarpacağım. Hemen çarpalım. 0, 0, 0, 0, 0, 2 kere 3, 6. Yani 6000 miligram ilaç kullanıyor. Ama bana gram cinsine istiyor. O zaman 6000 miligram 1000'e böldüğümüzde 6 gramdır. 6 gram ilaç kullanır diyebiliriz bir ayda. 7. soruya geçelim. Evet, bir manav 30 kasa domates satın aldı. Bir domatesin kütlesi ortalama 130 gramdır. Her kasada 20 domates olduğuna göre manav kaç kilogram domates satın almıştır diyor. Şimdi ben öncelikle bir kasadaki domateslerin gramını hesaplamam lazım. Bir kasada 20 tane domates bulunuyormuş. Peki her bir domatesin ortalama kütlesi 130 grammış. O zaman ben 130 ile 20'yi çarparsam bir kasada ne kadar domates olduğunu bulabilirim. Hemen çarpalım. 0, 0, 0, 2 kere 0, 0, 2 kere 3, 6, 2 kere 1, 2. Toplayalım hemen. 0, 0, 6, 2. Yani bir kasada toplam bulunan 2600 gram. Peki bundan kaç kasa varmış? 30 kasa varmış. O zaman 200 600 gramla bir tanesi 2600 olduğuna göre 30'u çarpalım. 0, 0, 0, 0, 3 kere 0, 0, 3 kere 0, 0, 3 kere 6, 18'in 8'i elde 1, 3 kere 2, 6, 1 de elde 7. Toplam işlemini yapalım hemen. 0, 0, 0, 8, 7. 78.000 gram yaptı. Yalnız benden ne istiyor? Kilogram cinsini istiyor. Kilogramı kilograma çevirmem için de 1000'e bölmem gerekiyordu. 1000'e böldüğümde 78 kilogramdır diyebilirim bütün domateslerin miktarı. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders görüşmek üzere.